Çocukken gördüm box torbası sanırım satışıyordu. Hayır. İstersen ona haddini bildiririm ben onu hallerim beni bildireceğim sonra seninle bir randevu yap çıkarız deli misin? Kendime hakim olamıyorum artık tutma beni güzelim Sen deli misin? Gel seninle çalışalım kız ellerinle bana yumruk at Hissetmem bile bebeğim bu vücut taş gibi Zehirli yılanlarla yüzerim silendirmeni nakat ederim Bana yumruk işlemez kız ellerin çiçek gibi Defol git Seni seviyorum lan zilli ne güzel şeysin lan sen Kız senin baban mi? Nefesinde ısırıklar Seni tuzlamak istiyorum Çünkü bebeğim çok şekersin Çok odunsun Ama bak bu odun Senin için yanıyor Git başımdan git başımdan Babadan isteyeceğim seni Git başımdan git başımdan Çok yakışır olmak gelin Git başımdan git başımdan Bari bir çay içelim Bak bu çayları da şey yerde bulamazsın Seni çayların bebeğim Tıkamandaki <laughs> benim hatunum lan Yo. O da buradan boks torbası bu kız benim o da beni istiyor Hayır. La kız sana sarılarak uyudur günlerini çabuk unuttu Ne zaman? Gel dövüşelim kazanan kızı alsın kendine güveniyorsan Tamam kabul deli gibi çalışıp sevdiğim kız için dövüşmeliyim Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi Beni çalıştır Kerimcan vur bana vur bana asla acıma onu mahvetmeliyim o kız benim olan o kız benim bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba, taraftarlar benimle. Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda. Hadi gel boks torbası. Al sana, al sana, al sana, al sana.